Bu yollar var ya Sayın Valim, bak bu yollar 5-6 sene hiç bozulmaz. Tepeden de geçti. 100 Yok, problem nereye girmiyor. Tabii Sayın Valim, bak başkanım.
Bu sene Allah kısmet ederse Mardin genelinde Mardin Büyükşehir Belediyesi olarak biz 850 kilometre civarında bir sathi kaplama asfalt yapmayı düşünüyoruz. Allah nasip ederse eğer bunu gerçekleştirirsek bizim ciddi anlamda Mardin genelinde kırsal kesimde yol problemimiz kalmayacak. Bu yıl çok şükür hava iyi gidiyor. Biz de bu havanın iyi gitmesinden dolayı 140 kilometre civarında sathi kaplama asfaltı bitirmiş oluyoruz. Bu gördüğünüz bu yol iki katlı bir sathi kaplama, hakikaten sıcak asfalttan hiçbir farkı olmayan çok kaliteli bir asfalt döküyoruz. Sağ olsun bizim Büyükşehir Belediyesi'ndeki arkadaşlarımız denetimleri sıklaştırıyorlar. Yani kontrolümüz çok iyi gidiyor. Tabii bunlar hepsi sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın gerçekten sayesinde bunları gerçekleştiriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde Allah kısmet ederse Mardin'imizde çok güzel hizmetler bu sene gerçekleştireceğiz. Başta yol olmak üzere altyapı hizmetleri, su, kanalizasyon gibi hizmetleri de en güzel bir şekilde yerine getireceğiz. Üst yapı hizmetlerini güzel yerine bir şekilde yerine getireceğiz. Bu yıl ilk defa Mardin Büyükşehir Belediyesi asfalt plentini kurdu. Bugün yarın üretime başlayacağız. Saatte 240 ton civarında sıcak asfalt üretimi yapacağız. Bizim amacımız bu sıcak asfaltlarda özellikle şehir merkezindeki caddeleri ve sokaklarımızı daha da güzelleştireceğiz. Yani Mardin'de biz vatandaşımızın konforunu arttıracağız. Mardinliler artık bu tozun toprağın içerisinde kalmayacaklar. Çok rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde yaşamlarını idame ettirecekler. Bizim bu asfalt plentini kurmamızın tek sebebi de bu. Daha ucuza, daha fazla yolu nasıl asfaltlayabiliriz? Daha kaliteli asfaltı nasıl gerçekleştirebiliriz? Amacımız o. Bir de tabii, bir de artı tabii şunu da söyleyeyim. Sadece burada değil, çok yerde de taş ocaklarımız da var. O konuda da malzemede de bir sıkıntımız yok. Bizim amacımız en kaliteli yolu en ucuza nasıl mal edebiliriz? Tek amacımız o.
Mardin Haber, gazete ve web TV ile Mardinlilerin sesi oluyor. Banner, gazete reklamı, videolu reklam ve her türlü reklam hizmetiyle sizleri Türkiye'ye tanıtıyoruz. Gazete ve web TV'de reklamınız olsun istiyorsanız bizimle iletişime geçin. İletişim 0542 542 77 12.